Minişler Anaokulunda. Oo, bugün çok heyecanlıyım. İşimin ilk günü ve ben çocukları da çok severim. Bir etrafı gezelim. Kitap köşesi tamam. Oyuncaklar tamam. Güzel tablo tamam. Askılık tamam. Uyku köşesi tamam. Benim oturam tamam. Halı zaten tamam. Hadi o zaman çocukların gelmesini bekleyelim. İlk çocuk geldi bile. Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Şey, siz yeni misiniz? Ee, şey, evet, Portakal'ın bugün yok. Onun yerine ben bakıyorum çocuklara. Ee, peki o zaman. Hadi bisküvi. Bir içeri ufaklık. Görüşürüz baba. Görüşürüz. Geldin bisküvi. Senin adın bisküvi olmalı. Evet, benim adım bisküvi. Diğer arkadaşların gelene kadar istersen şuradaki minderde oturabilirsin. Tamam, oturacağım. Eğer sıkılırsan oyuncak da oynayabilirsin tatlım. Birkaç kişi gelsin de. Bu kapıya bir zil almak lazım. Üf ya, ben Portakal Hanım'ı istiyorum. Bu pembe kedi hiç hoşuma gitmedi. Bisküvi merhaba. Aa, merhaba. Ben şu lumucu bırakayım. Çocuklar, öğretmeniniz neden değişik? Benim de gözüme çarptı. Bilmiyorum ya. Ben hiç sevmedim. Oyuncakları dökebilirsiniz. Hadi dökeyim. Hadi oynayayım. Bütün çocukların gelmesini beklemem lazım. Zaten sadece Maviş, Gece ve Gündüz kaldı. Gece ve Gündüz ikiz, Maviş de birazdan gelir. Geldi bile. Hoş geldiniz, hoş geldin. Hadi içeri buyur cikcik. Aa, herkes burada. Ben de. Ne tatlı çocuklar. Sadece Gece ve Gündüz kaldı galiba. Onları da ayakta bekleyeyim. Çünkü onlar da şimdi gelir.
Bayan Kit kapıda. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ben Bayan Kitty. Çocuklarım da gece ve gündüz. Onlar birazcık hassas çocuklardır. Onlarla birazcık daha yakından ilgilenirseniz sevinirim. Şey, lütfen birazcık onlara çok daha fazla ilgi gösterin. Evde de böyle ilgiye muhtaçlar. Hadi gece ve gündüz. Ben gidiyorum yavrularım. Hadi bakalım gece gündüz içeri. Huya! Ha! Kapı var. Oo! Herkes geldi. <clears throat> Bir dakika, herkes beni dinleyebilir mi? E sonra ne oldu? Sonra da bir sürü kuşlara baktık. Bir dakika beni dinleyebilir misiniz? <clears throat> Teşekkür ederim. Ben hepinizin yeni öğretmeniyim. Adım Çilek. Portakal Hanım birkaç birkaç günlüğüne yurt dışına çıktı. Ben de sizinle birkaç günlüğüne öğretmeniniz olarak sizin dersinize gireceğim. Siz şimdi oyuncaklarla oynuyorsunuz. Kurallarımız birazcık değişmiş olabilir. Ama şimdilik oyuncak oynama saati bitti. Ne? Ama Bayan Portakal bizim. Çamı çamına, çamı çamına. Bir saat boyunca oyuncaklarla oynamamıza izin verildi. Dediğim gibi kurallar birazcık değişti. Şimdi yemek zamanı. Yemek yemeyi sevenleriniz var mı aranızda? Ben, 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 ben. Tamam o zaman. Hadi oyuncakları toplayın. Ben de sizin yemeklerinizi getireyim. Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim Bayan Çilek'i. Bayan Çilek'i. O bizim oyuncaklarla oynamamıza bir saat bir izin vermedi. Evet, yarım saat oldu. Öf ya. Hadi yardım edin de toplayayım. Topladık. Çocuklar, mutfakta küçük bir not buldum. Hepinize ne yemek istediğinizi sormam gerek. Ne yemek istersiniz çocuklar? Biz ikimiz çilek yiyoruz. Ben bisküvi yiyeceğim. Ben fare maması yiyeceğim. Peynir. Kiraz.
Çok severim. Peki o zaman siparişleriniz, yani istedikleriniz geliyor. Bir de şoförü toplanayım. Halı halı. Biz her zaman gibi yan yana oturayım kardeşim. Biz de her zaman gibi yan yana oturalım bisküvi. Oturamadım. Tamam. Evet çocuklar. Getirdim istediğiniz mamaları. Afiyet olsun. Oh, doydum. Hmm, çok uykum geldi. Şimdi. Hmm. Ana çocuklar uyumuşlar. Sizi minnoşlar ya. İyi geceler. Bugün hiç de istediğim gibi gitmedi. Ama en azından çocuklar oyun oynadı, yemek yedi ve uyudu. Sadece masal saatini atladık. Onu da şimdi yapıyoruz. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Zil taktırmak istemiştim ama zil varmış. Patlama geldim, patlama. Aa! Gratis'te indirim var. Çocuklarımızı almaya geldik. Hadi gidelim çocuklar. Gratis'te indirim varmış.